Herkese selam arkadaşlar, ben Mazshar. Bu videomuzda sizlere Instagram hesap kapatma yeni bir metot göstereceğim. Gerçi çok bilindik bir metot ama birçok kişi bilmiyor, yine yeni başlayanlara nazaran bilmiyorlar ve nasıl yapacaklarını da bilmedikleri için tıkanıyorlar. Bugün sizlere güzel bir yöntem göstereceğim. İlk öncelikle bu yöntemi şöyle bir yöntem, taklitten kapatma yöntemi. Bugün sizlere işlemin nasıl püf noktalarını, nasıl ilerlediğini ve nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. En geç 24 saat içerisinde kapanacak bir hesap, yani bir şikayette bulunduğu zaman en geç 24 saat içerisinde kapanıyor. Bu arada şunları söylemeden geçmeyeyim. Bildiğiniz üzere bir Instagram sayfamız var. Burada beni takip ederek benimle iletişim kurabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi Termux eğitim setimiz var. Şu anda 50 lira içerisinde şu an güncel olan ve neredeyse piyasanın bilmediği bilgiler mevcuttur içerisinde, onu da söyleyeyim. İçeriğini öğrenmek isterseniz mesaj atmanız yeterli. WhatsApp veya DM üzerinden mesajlarınıza bakıyorum. Eğitim setlerimizi alan kişilerin burada memnuniyetini görebilirsiniz ve makine satışlarımız da var ayrıyetten, onu da söylemek istiyorum. Eğer VDS, VPS satışları, yani satın almak isterseniz, kiralamak isterseniz benden gelip fiyat alıp burada işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Gerçekten Türkiye'de, bakın dikkatlice dinleyin. Türkiye'de en düşük paraya en güzel sistemi veren tek kişi ben olabilirim. Yani firmalara baktığınızda 60 lira 70 liralık özellikteki bir makineyi ben 50 liraya gibi ya da 40-50 lira gibi bir fiyata veriyorum. O yüzden takip etmenizi öneririm beni ve bu tür makineleri almak istiyorsanız da benimle iletişime geçmenizi, bilgi almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi eğitimlerimize, pardon, şeye geçelim, metoda geçelim. Bu arada WhatsApp hesap kapatma, Instagram hesap kapatma, onun yanı sıra farklı farklı bir sürü işlemler de yapıyoruz. Dediğim gibi bilgi almak için sadece bana mesaj atmanız yeterli. Şimdi yöntemimize geçelim. Şöyle ilk öncelikle size biraz bilgi vereyim. İlk öncelikle bir hesabınız olması lazım ama bu hesap eski bir hesap olması lazım. Yani 2014, 2015, 2016 gibi hesaplar olması lazım. Daha da geç olursa, yani daha da erken açılmış olsa daha güzel olur. Yani 2013 gibi falan, yani bayağı eski olsa gerçekten çok işe yarar. Ama 2016 yeterli. 2016'ya kadar olur ama 2017 olmaz. 2017, pardon 2016 daha iyi olur. Benim elimde şöyle X-Readit To diye, evet, şöyle bir hesap var. Bu hesap 2016 yılında açıldı. Yeterli bir yıl. Bu yıl içerisinde yapılan hesaplar, yani bu yıl içerisinde açılan hesapları farklı hesaplara taklitten şikayet edip kapatabiliyoruz. Bu hesap 2016'da açıldı, benim hesabım. Yani ben açmıştım. Bu hesap görmüş olduğunuz gibi 21 takipçi. 21 takipçi olmaması gerekiyor. Yani örnek veriyorum. Sizin kapatacağınız hesap 300 takipçili bir hesap ve bu hesap 300 takipçi ise sizin ondan en az 1000, 1500, 1000 veya 1500 takipçi fazla olmanız gerekiyor ki o hesap kapansın. Örnek verelim, burada Ahmet diye bir yazayım. Mesela böyle bir Instagram sayfası varmış. Bu ünlü bir, yani bilmiyorum, 48.000 takipçili. Buna boş verelim. Bu bayağı fazla bir takipçisi var. Yeniden yazalım bir Ahmet diye. Şöyle Ahmet Baba 789 diye bir burada bir hesap var. Bu hesabı görmüş olduğunuz gibi 14 takipçi. Yani bu takipçili hesabı kapatmak istiyorsanız, yani bu hesabı kapatmak istiyorsanız 500-600 takipçiniz olursa yeterlidir. Ondan sonra yapmanız gereken, yani örnek veriyorum, hesabı açtınız ve hesabınız var ve hesabı giriş yaptınız ve 500-600 takipçiniz var. O hesabı nasıl kapatacaksınız onu göstereceğim. İlk öncelikle fotoğraf çok önemli. Benim mesela burada fotoğrafımı var. Şu tekrardan bir şeye girelim, hesabı girelim. Evet. Bu fotoğrafı alıyorsunuz. Şu fotoğrafı kendi hesabınıza koyuyorsunuz. Bu nick'i alıyorsunuz. Kendi hesabınızda değiştiriyorsunuz. Yani tıpatıp aynısı olması lazım. Şu biyografi veya burada fotoğraflar önemli değil. Şu fotoğraf ve bu nick önemli. Bu nickleri ve bu fotoğrafı koyduktan sonra hesaba gelip buradan kullanıcıyı şikayet et, uygunsuz, hesabı şikayet et. Burada Instagram'da olmaması gereken içerikler paylaşıyor diyoruz. Şöyle pardon, bir başkasını taklit ediyor diyoruz. Yanlış yaptım. Burada kimi taklit ediyor diyor. Burada beni seçip şikayeti gönder diyoruz. Şikayeti gönderdikten sonra yapmamız gerekenler şöyle. Şikayeti gönderiyoruz. Burada bir taklit hesabı şikayet edin. Ama burada VPN'e bağlanmamız gerekiyor. Evet, bir VPN'e bağlanmanız gerekiyor. Ben şu anda bir VPN'e bağlanmayacağım. Size sadece yolunu gösteriyorum. Yani püf noktalarını gösteriyorum anlamanız için. VPN'e bağlanıyorsunuz. Almanya, Frankfurt tavsiye ediyorum veya Singapur da olabilir. Almanya veya Singapur veya İngiltere olabilir. Bu üçünü kullanabilirsiniz. Herhangi birine bağlandıktan sonra buraya geliyoruz. Instagram Yardım Merkezi'nde taklit hesabı şikayet etme bölümüne geliyoruz. Burada birisi benim veya arkadaşımı taklit eden bir hesap açmış diyoruz. Bir hesabın sizi taklit mi ediyor? Evet, taklit eden kişi benim diyorsunuz ve burada adını soyadınızı giriyorsunuz. E-posta adresinizi. Şikayet ettiğiniz hesaptan yazan adı soyadı. Yani Buradaki adı soyadı yazıyorsunuz. Bu arada nick'i yazmıyorsunuz. Bak şöyle söyleyeyim. Şu nick'i yazmıyorsunuz. Eğer burada bir isim varsa o ismi yazın veya ismi biliyorsanız ismi yazın. Buradaki ismi yazıyoruz. Ondan sonra buraya ismi yazdıktan sonra burada şikayet edilen hesabın Instagram kullanıcı adı, şu Instagram kullanıcı adını yazıyoruz. Ondan sonra buraya bir dosya göndermemizi istiyor. Kimlik belgenizi olduğunuz bir fotoğraf yükleyin diyor. İnternetten alınan herhangi bir kimlik fotoğrafını buraya koyun ama birazcık tabii kaliteli bir şey olsun, görünür bir şey olsun. Onu birazcık shoplama yetenekleriniz varsa veya biliyorsanız oraya kendi adınızı soyadınızı yazın. Ya da yazmıyorsanız da bırakın, sıkıntı olmaz. Yine de buraya incelemede aldıkları zaman problem çıkmaz. Siz oraya yazdık, yani bunu koyduktan sonra buraya ek bilgilere doldurmanıza gerek yok. Veya ek bilgilere şunu yazabilirsiniz. Buraya işte nasıl diyelim, bu kişi benim taklit ediyor. Bu kişi benim Instagram adresimi taklit ediyor ve kapanmasını istiyorum gibi yazılar yazabilirsiniz veya inandırıcı olsun diye fazla fazla da yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra buraya gönder diyoruz ve 1 dakika, 10 dakika, 1 saat, 5 saat, 10 saat, 24 saat artık ne zaman olursa kapanıyor. Yani bunları baktıktan sonra bir 10 dakika içerisinde kapanıyor. Söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Şu anda herhangi bir üstünkörü yani geçtim, sizlere anlattım. Umarım anlamışsınızdır. Yani bu şekilde yürüyor. Taklitten kapatma bu şekilde, kabaca bu şekilde oluyor. Tabii ki de bunun daha detaylı şeyleri de var. Ben şu an üstünkörü anlattım. Umarım anlamışsınızdır yöntemi. Ama VPN kullanmanızı tavsiye ediyorum. VPN kullanılırken de burada mesela örnek veriyorum. Almanya mı seçtiniz? Deutsch diyeyim burada. Almanca buradakini yapın. Yoksa olmaz. Bir de burada spam'a tutmayın. Şikayet et, şikayet et. Böyle 1000 tane şikayet etmeye çalışmayın. Bir tane şikayet edin. Bir de buradan gönderin. Ondan sonra yeterli, zaten kapanacaktır. Eğer kapanmazsa yanlış bir şey yapmışsınızdır veya yapamamışsınızdır. Ya da bir daha denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer her şeyi yaptıysanız bir daha yapın. Veya başka hesaplarınızda deneyin varsa başka hesaplarınızda deneyebilirsiniz. Bu şekilde kapanacaktır. Dediğim gibi bu şekilde kabaca bu şekilde işliyor. Tekrar etmek istiyorum. Eğer ki makine almak istiyorsanız, eğer eğitim setlerimizden almak istiyorsanız, telefon üzerinden etik hacker olma adlı hacker setimizi almak istiyorsanız alabilirsiniz. Makine almak istiyorsanız da alabilirsiniz. Veya Instagram, WhatsApp gibi bu tür işlemler yaptırmak istiyorsanız da yaptırabilirsiniz. Veya sorgulama yaptırmak istiyorsanız, kişi sorgulama yaptırmak da istiyorsanız bana DM üzerinden her türlü bilgiyi alabilirsiniz. Yani DM'den sadece yazmanız yeterli.
İstediğiniz bilgiyi ben size veririm. Onun yanı sıra WhatsApp'tan veya DM'den artık sizlere yardımcı olmayacağım. Herhangi bir sıkıntıda yardımcı olamayacağım. Çünkü bunu çok sömüren var. Burayı dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü birçok kişi bunu bilmiyor. Yani Termux'ta yapamadığı şeyi bana gelip soruyor ve bu sorduğu şey de beni kanser ediyor. Yani her adımı, yani Termux'un artık utanmasa Termux'a nasıl gireceğim gibi soru soracak bana. Yani gerçekten istemiyorum. Sadece belirli takıldığınız noktalar varsa, örnek veriyorum, dosyayı kuramadınız, nasıl kuracaksınız, onun gibi şeyler yazarsanız cevaplarım, yoksa cevaplamam. Bir de özel destek istiyorsanız, özel destek 7/24 destek istiyorsanız da tabii ki de ücretli bir şekilde sizlere yardımcı olurum. 7/24 hiç fark etmez. Onu da söylemiş olayım. Bu arada bildiğiniz üzere YouTube hesabımızda ihlal var, ihtar var ve bu ihlal yüzünden benim kanalım kapanabilir. Bu yüzden yeni bir kanal açtım. O kanaldan devam etmeyi düşünüyorum. Bu kanala video gelecek zaten. Kapanana kadar, eğer kapanmazsa sıkıntı yok. Ama diğer kanalda video atarım. Haftada bir defa falan video atarım. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada da güzel videolar çekerim. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.